Ben hangi ayakkabının olduğunu biliyor muyum da?
Biliyorsun, gösterdim ya.
Ha, gösterdin, hatırlamıyorum.
Aa, aa. Bak orada bej rengi.
Ver.
Ay.
Beş. Ha bu. Bu mu?
He. İçinde yazıyor mu bu kim telefonu?
Tamam, tamam okuyacağım.
Heh. Tamam.
Ayakkabıların ne kadar dağınık anne.
Ne yapayım Aydın?
Am ha, tamam.
Eğilemiyorum. Allah Allah. Onu gördü.
Çok dağınık da o yüzden.
Ben tam belim ağrıyor diyorum. O bana ne diyor?
Dağınık, dağınık.
Hala hala da. Sen kendi evine bak. Dolaşanlar o.
Tabii bak kaça kadara çıkmış.
on bire kadar.
Ha, iyi.
Ne?
İster burada yeriz. İstersen Esra sen ben orada yeriz.
Bir yerde yeriz dedin, de yedik dedin o gün konsere giderken tost mu ne?
Ha, daha tamam.
Orada yeriz.
Tamam öyle yapalım.
Tost severim ben.
Tamam.
Ha?
Yedi, biz buradan tamam.
Bir meyve suyu.
Hem Esra'nın terliğini de vermiş oluruz.
Ha? O niye sen de bıraktı?
Tamam.
Unuttu.
Unuttu, unuttu.
Ay. İyi tamam. İnşallah iyi olur.
Hep bir burnunu, niye hep burnunu siliyorsun?
Aydın yine biraz şey işte gıcık yapıyor hafif.
Tamam.
Öksürük burası da hafif akıyor. Öyle.
Hmm.
Gözümü bile bazen aktırıyor. Bak o ilacı yine.
O şey göz damlası.